Sizlere dünyanın geri kalanından izole edilmiş, kendi zaman çizelgesinde yaşayan bir ülke göstereceğim. Kuzey Kore. Dışarıdan bakıldığında yapılanlar sadece bir diktatörlük gibi görünebilir. Ancak bu sadece buzdağının görünen yüzü. Gerçekte perde arkasında neler dönüyor? Kuzey Kore halkı neler yaşıyor? Gazeteci Ece Göksedef'in iki bin on dokuz yılında yaptığı şu açıklamaya bakın. Dünyanın en kapalı ülkesi olan ve yabancıların özel izinle girebildiği Kuzey Kore'de bize en sık söylenen cümle ülkede hiçbir yasağın olmamasıydı. Ancak yeri geldiğinde tuvalete bile özel izinle gidebildik. Kuzey Kore gerçekten de masum bir ülke mi? Yoksa gerçeklikten tamamen uzak bir yer mi? İşte bu videoda tüm bu soruların cevabını göreceksiniz. Bu videodan sonra Kuzey Kore'ye bakış açınız tamamen değişecek. Videoyu başından sonuna kadar izlemeyi ve beğeni tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Ben Arcane. Hazırsanız başlayalım. Size Kuzey Kore'ye haritadan baktığınızda gördüğünüz şehirlerin ve kasabaların çoğunun sadece ve sadece görünürden ibaret olduğunu söylesem ne tepki verirsiniz? Şöyle ki bazı kasabalar tamamen boş. İnsan yok, hayat yok. Sadece dış dünyaya bakın biz gelişiyoruz demek için var edilmiş maket şehirler. Devlet yabancı ziyaretçilerin sadece belirlenen rotalarda dolaşmasına izin veriyor. Haritanın dışındaki yerler adeta sır gibi saklanıyor. Kuzey Kore dünyaya kendi görmek istediği gerçeği gösteriyor. Ama asıl gerçek bilinenden çok daha farklı. Şimdi size Kuzey Kore ve Güney Kore sınırında yer alan bir köyü göstereceğim. Kyongdong. Bu köyde renkli binalar ve büyük yapılar bulunuyor. Uzaktan bakıldığında modern bir köy gibi görünüyor, öyle değil mi? Ama asıl gerçek şu. Bu köyde yaşayan hiç kimse yok. Evet, yanlış duymadınız. Bu köyde hiç kimse yaşamıyor. Evlerde bulunan pencereler cam değil ve duvarlar boş. Yani burası apaçık bir göz boyama sahnesi. Bu köy Güney Kore'ye bakın biz refah içindeyiz mesajı vermek için bin dokuz yüz elli yıllarında inşa edildi. Gece olduğunda ışıklar açılıyor ama içinde hiç kimse yaşamıyor. Gördüğünüz bu köy bir vitrin, bir illüzyon. Yani Kuzey Kore'nin uzmanlaştığı şey. Kuzey Kore'de elit sınıfa mensup olmayan biri hayatı boyunca başkent Pyongyang'a adım bile atamayabilir.
Sadece sadık vatandaşlar bu ayrıcalığa sahip. Eğitim, iş ve hatta evlilik fırsatları bile Songbun adı verilen sosyal sınıf sistemine göre belirleniyor. Babanız bir asker ya da devlet görevlisi değilse asla yükselemezsiniz. Bu sistem öyle derin ki dedelerinizin ne yaptığı bile bugünkü hayatınızı belirliyor. Kuzey Kore'de bir birey suç işlerse ceza sadece ona verilmiyor. Ailesi, çocukları ve hatta torunları da cezalandırılıyor. Bu sisteme üç nesil cezası deniyor. Bir kişi rejime karşı geldiğinde tüm ailesi çalışma kamplarına gönderiliyor. Bu kamplarda doğan çocuklar dış dünyayı hiçbir şekilde bilmeden sadece acıyla yetişiyor. Kuzey Kore'nin karanlıkta kalan en trajik hikayeleri işte bu suçsuz mahkumlara ait. Elbette bu ülkede olup bitenler bunlarla sınırlı değil. Yaşanılan ve sözde gösterilen şeylerin henüz çeyreğini bile duymadınız. Bu ülkede T V kanalları sadece devlet propagandasını yayınlıyor. Ülke içinde zengin elitler için gizli sinema odaları var ve burada Hollywood filmleri izleniyor. Diğer tarafta sıradan halk için bunlar yasak. Bir C D ya da U S B bellekle yabancı dizi izlemek ölümle bile cezalandırılabilir. Buna rağmen kara borsa sayesinde Güney Kore dizileri gizlice izlenmeye devam ediyor. En çok merak edilen bir diğer konu ise din. Ülke bu konuda bambaşka bir dünya içinde. Açıkça söylemek gerekirse Kuzey Kore'de din yok ama bir inanç sistemi var. Buna lider kültü adı veriliyor. Kim Jong ailesi ülkede neredeyse tanrısal bir konumda görülüyor. Çocuklar okullarda Kim Jong-un'un çocukluk anılarıyla eğitiliyor. Güneşin oğlu olarak anılan Kim Il-sung'un portresi her evde bulunmak zorunda. Sabah yataktan kalkınca ilk ona selam veriliyor. Evet, bu sadece bir rejim değil. Bu bir modern çağ tarikatı. Videonun bu kısmına kadar sadece yüzeysel olarak Kuzey Kore'yi tanıdınız. Bu kısımdan sonra söylemesi kolay ancak bir o kadar inanılmaz şeyler duyacaksınız. Hazırlanın çünkü daha yeni başlıyoruz. Her şey bin dokuz yüz kırk beş yılında başladı. A B D tarafından Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan atom bombaları sonrasında Japonya teslim olmuştu. Kore Yarımadası ise Japon işgalinden kurtulmuştu. İşgaller tamamen bitmişken yeni bir sorun ortaya çıkmıştı. O da bölünmeydi. Sovyetler Birliği Kuzey Kore'yi, A B D ise Güney Kore'yi kontrol altına aldı. Kuzeyde kısa bir süre içinde Sovyet destekli bir lider başa geçti. Kim Il-sung. Kendisi bin dokuz yüz kırk sekizde Kuzey Kore'yi resmen kurdu ve ülkeyi cennete dönüştüreceğini vaat etti. Ama bu cennet hayali kısa sürede demir bir yumruğa dönüştü. bin dokuz yüz elli yılında başlattığı Kore Savaşı sadece bir savaş değildi. Aynı halkın ikiye bölünmesi iki kardeşin karşı karşıya gelmesi demekti. Savaş bin dokuz yüz elli üç yılında sona erdiğinde Kuzey Kore tam anlamıyla bir kale haline geldi. Kim Il-sung onlara göre sadece bir lider değil, bir ilahi figürdü. Ve o andan itibaren ülke gerçeklikten tamamen koparıldı.
Kuzey Kore bir adamın üç kuşaklı süren hikayesine tanıklık ediyor. Kim ailesi modern çağın en uzun ömürlü hanedan rejimlerinden biri. Her biri ülkeyi kendi hayalleri ya da kabusları doğrultusunda şekillendirdi. Kim Il-sung totaliter yapıyı adım adım inşa etti. Kendisini eleştirmek yasaktı. Sevmemek ise suçtu. Ölmeden önce ise şunu garanti altına aldı. İktidar her ne olursa olsun ailesinde kalacaktı. Kim Il-sung'un oğlu Kim Jong-il babasının ölümünden sonra iktidarı devraldı. Daha karanlık, daha kapalı bir dönem başladı. Kim Jong-il sahne sanatlarına ve sinemaya fazlasıyla düşkündü. Öyle ki Güney Kore'den bir yönetmeni kaçırtıp yıllar boyu film çektirdiği bile söyleniyor. Kendisi mevcut rejimi daha da kişisel hale getirdi. bin dokuz yüz doksanların ortasında gelen kıtlık yüz binlerce insanın ölümüne yol açtı. Ama o sarayında Fransız konyağı içmeye devam etti. Ve en önemlisi Kuzey Kore'nin nükleer programını resmi olarak başlattı. Dünya ile ilişkileri tamamen koptu ve tehditler yükseldi. Ortalıkta açlık vardı ama füzeler gökyüzüne fırlatılıyordu. Kim Jong-il iki bin on bir yılında Kuzey Kore'nin başkenti Pyongyang'da hayatını kaybetti. Ölümünden sonra iktidara öyle biri geldi ki görülenlerden asla ama asla farklı değildi. Kuzey Kore iki bin on bir yılından beri bu lider tarafından yönetiliyor. Kim Jong-un henüz yirmi yedi yaşındayken iktidara geçmişti. Batı'da eğitim aldı ama yönettiği ülke Batı düşmanlığıyla büyüdü. Babasının izinden gitti ama tarzı daha modern ve agresifti. Çok kısa bir süre içinde gücünü bastıranları teker teker engelledi. İlk önce amcasını idam etti, sonrasında ise öz kardeşini zehirletti. İçeride baskıyı artırdı, dışarıda ise dünyaya ben buradayım dedi. iki bin on yedi yılında yaptığı nükleer testler dünya genelinde alarma yol açtı. Ardından A B D ile tarihi görüşmeler oturdu fakat değişen pek bir şey olmadı. Rejim hala güçlü, halk hala suskun. Teknoloji ilerledi ancak özgürlük hala aynı yerde. Kim Jong-un'un amacı ise apaçık ortada. Ailesinin kurduğu mirası her ne olursa olsun sonsuza dek sürdürmek. Ülkenin bugünkü durumunu anlamak için koyulan yasaklara az da olsa bakmamız gerekiyor. Çünkü burada yasak sadece bir kural değil, bir kontrol mekanizması. İnsanları sadece fiziken değil, zihinsel olarak da hapseden bir sistem. Bu ülkede dış dünya yasak. Google, YouTube ve Instagram yasak. Sadece devletin girebildiği internet ağı var. Haberleri sadece devlet söylüyor. Gerçek yok, sadece propaganda var.
Ülkedeki saç modelleri bile devlet onaylı. Erkekler on farklı modelden birini seçebilir. Kadınlar için ise daha da az. Kot pantolon ülkede kapitalist sembol olarak görülüyor ve kesinlikle yasak. Batılı bir giyim tarzı ise rejime karşı gelmek anlamına geliyor. Bir Kuzey Kore vatandaşı başka bir şehre gitmek için bile izin almak zorunda. Sınırdan kaçmaya çalışanlar ya vuruluyor ya da ömür boyu kamplara gönderiliyor. Kaçmayı başaranların anlattıkları ise sistemin ne kadar acımasız olduğunu kanıtlıyor. Eğer merak ediyorsanız bu konuyla ilgili bir video yayınlamıştım. Kuzey Kore'den kaçarsanız ne olur adlı videomu açıklamadaki bağlantıya tıklayarak izleyebilirsiniz. Kuzey Kore'de hayatta kalmak yalnızca rejime sadakatle mümkün. Ama bazıları sistemin boşluklarını kullanmayı öğrenmiş durumda. Kara borsalar, gizli alışveriş yerleri, yabancı filmlerin satıldığı U S B bellekler. Tüm bu sistem Jangmadang adı verilen yeraltı pazarlarında dönüyor. İnsanlar buralardan ilaç alıyor, yiyecek buluyor. Bu pazarlar günümüzde öyle büyüdü ki devlet bile tamamen engelleyemiyor. Ülkede rejim dışı bir ekonomik sistem gelişti. Ve bu gelecekteki bir değişimin kıvılcımı bile olabilir. Kuzey Kore hakkında öğrendiğiniz her şeyi aslında bilmediklerimizin yanında bir hiç. Bu kapalı kutuda her gün milyonlarca insan görünmeyen bir baskı altında yaşıyor. Evet, bu bir distopya ama gerçek. Bizler, yani dış dünyada olanlar bu gerçekliğe sadece bakabiliyoruz. Belki değiştiremeyiz ama en azından görebiliriz. Üç lider ve üç farklı karakter. Tek amaçları kontrol etmek. Yasaklarla örülü bir hayat. Görünmeyen zincirlere bağlanmış bir halk. Kim ailesi halkına sevgiyle değil korkuyla hükmetti. Ve Kuzey Kore artık bir ülke değil. Bir hanedanın kendi halkı üzerine kurduğu sonsuz bir tiyatro.
Neden ölmüyorsun?
Bu maskenin ardında etten fazlası var. Bu maskenin altında bir fikir var Bay Creedy. Ve fikirlere kurşun işlemez.